Anladım ama o anlayamaz.
Sen hamile.
Ben seni anladım Efe ama bir çocuk bunu anlayamaz. Ben de yaşadım çünkü aynısını. Ben babamla aynı evin içinde onsuz yaşadım. 25 yılımı aldı, 25. Onu affetmek 25 yılımı aldı. Bak, bak nasıl bir insana dönüştüm. Hırçın, güvensiz, saldırgan. En kötüsü de mutsuz. Sanki seni tanıyana kadar. Seni sevene kadar. Ama ben çocuğuma bunu yapamam Efe. Ben çocuğumu babasız büyütemem. Çünkü o anlamaz. Baban seni sevdiği için, seni korumak için yaptı bunları desem anlamaz. Sen de gayet iyi biliyorsun değil mi? Ne demek istediğimi sen de gayet iyi biliyorsun. Çünkü sen de aynı evin içinde babasız yaşadın. O yüzden sevinmedin bile. Korktun çünkü. Baba olmaktan korktun çünkü. Çünkü baba olmak demek her zaman ailenin yanında olmak demek. Sen söz veremezsin. Baba olmak demek sevgini göstermek demek. Sen de bunu pek beceremezsin.
Leyla. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ben gayet iyi biliyorum Efe. Ben gayet iyi biliyorum. Ben buraya gelmeden önce de biliyordum zaten. Sırf Halide istedi diye geldim. Yoksa inan ruhum bile duymadan ben bu işi hallederdim. Ama iyi oldu. Vicdanım rahatladı. Sayende tekrardan emin oldum bu çocuğu doğurmamanın en doğru kararı oldu.
Leyla.
Söyle. Sen haklıydın Efe. Bak. Bizden olmaz. Olmuyor. Sen haklıydın. Ben çok zorladım. Özür dilerim.
Leyla çok seviyorum seni.
Bırak artık, bırak.
Seni çok seviyorum. Hep çok seveceğim seni. Seni çok seviyorum. Sana da o çocuğa da hep bakacağım, tamam mı? Seni de o çocuğu da yalnız bırakmayacağım hiçbir zaman, tamam mı? İkinizi de hiç bırakmayacağım. İkinizi de çok seviyorum. Söz bırakmayacağım sizi. Hiç bırakmayacağım. Söz.
Allah'ım ne olur bu çocuk bize benzemesin ya.